Ocak ayından bu yana birlikte olan Hadise ve Kaan Yıldırım, iddiaya göre ailelerinin de onaylamasıyla önümüzdeki yaz nikah masasına oturmak için hazırlıklara başladılar. Hadise ve Kaan Yıldırım iddiaya göre ailelerin de onaylamasıyla evlilik kararı aldılar. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre çift önümüzdeki yaz nikah masasına oturmak için hazırlıklara başladı. Göktürk'te müstakil bir ev arayışında olan çift yaz için ise romantik bir düğün planlıyorlar. Kaan'ın annesi ve babası çiftin bir an önce evlenmesini istiyormuş. Ocak ayından bu yana birlikte olan sevgililer Temmuz'da sosyal medyadan birlikte fotoğraflarını paylaşarak ilişkilerini ilan etmişlerdi. Hadiseyi çok seven ve ona kızım diye hitap eden Kaan Yıldırım'ın annesiyle babası çiftin bir an önce kendi yuvalarını kurmalarını istiyormuş.